Herkese merhaba. Ben yine neredeyim? Bugün Viyana'ya geldim. Viyana ve sonra Prag. Şimdi arkadaşımla buluşmaya doğru gidiyorum. Tabii ki nerede buluşacağız? Stephansplatz Katedrali'nin orada buluşacağız. Yani benim en sevdiğim yer. O zaman vlogumuza başlayalım. Viyana'nın merkezine geldim ve arkadaşımla buluştum. Şurada mükemmel heykeli tekrar göstereyim, altın kaplama olan. Stephansplatz şu ileride hemen solda. Şimdi çok aç olduğumuz için bir yemek yeri bulmaya çalışıyoruz. Belki şinitzel yeriz, belki de daha ucuz şeyler yeriz. Onları da göstereceğim size. İlk yemeği Burger King. Böyle peynir sevenlere özel yeni bir şey çıkarmışlar. Ben de onu deneyeyim dedim. Hostelimize geldik. Yine tabii ki her zamanki gibi talihsizlikler benim peşimi bırakmıyor. Daha gezemedik tam çünkü rezervasyon yaptığım hostelden iptal geldi saçma bir şekilde, ödeme iptali. O yüzden biz de başka hosteller bulmaya çalıştık. Şu an Covid'den ötürü hala hayatımızda Covid kalmamasına rağmen buradakiler her şeyi online yapın, online check-in'i yapın diyorlar. Covid'den ötürüymüş güya. Neyse şimdi başka bir hostel bulduk. Yapacak bir şey yok. Şu an zaten kaç 6 kişilik odadayız. Ve sadece biz kalıyoruz. İkimiz kalıyoruz yani şu anlık. Eşyalarımızı bırakıp tekrar dışarı çıkacağız. Yemek yedim. Yemek gayet güzeldi. Türkiye'de olmayan bir şey yedim. Yeni bir edition'dı. Burger'ın yeni bir edition'ıydı. Şimdi gezmeye devam edeceğiz. Bu inşallah Stephanplatz'ın içi falan açıktır. Orada giremediğim yerlere girmek istiyorum tekrar. Saat birazcık geç oldu ama akşam da Viyana'da gezmek çok güzel oluyor. Sokakları çok cıvıl cıvıl oluyor. O zaman devam ediyoruz. Otelimizden çıktık. Merkeze yaklaşık 40 dakika yürüme mesafesi. Ama biz de karar verdik ki neden yürüyerek gitmeyelim ve buradaki şeyleri göstermeyelim. Böyle güzel bir kilise var. Şöyle gayet detaylı bir şekilde. Bunu gördük ama saat geç. Şu an kapalı. İçine girebildiklerimiz olursa onları yine göstereceğim. Yolda daha güzel şeyler bulursam onları da yine göstereceğim. Burası Adliye Sarayı. O kadar büyük ki buradaki şeyler gösteremiyorum. Çok ışık var. <laughs> Sena'ya selam söyleyin. Müthiş klarnet şov eşliğinde Viyana gezisi. Burası ünlü bir kütüphane. <laughs> Bir değil bir olabilir. Ve Viyana gezimiz klarnetlerle devam ediyor. Şu an sokakları geze geze gidiyoruz. Kilise turlarımıza devam. Burada gerçekten kiliseden başka bir şey yok ama hepsi mükemmel. Sokaklar çok güzel.
Catwalk Sena. Böyle burada bir otel var ve burası bir saray, bahçeli bir saray, adını unuttum. Ve içi o kadar güzel ki bunun içinde göstereceğim şuraya. Aşırı fazla heykeli var. Heykeller o kadar detaylı ve o kadar güzel ki ve her yerde böyle heykeller var. Hepsi farklı bir hikaye, savaş hikayesini anlatıyor. Buranın içinde de çok değişik şeyler var. Şöyle güzel bir kapısı. Mesela buralarda da heykeller. Ve bunların hepsi kapatılmış çünkü zarar görsün istemiyorlar. Aynı şekilde burası da. Şu an çalan çan sesini duyabilirsiniz, saat başı. Bir dakika boyunca çalıyor. Burada Sisi Museum var. Ama burası kapalı tabii ki. Geç geldiğimiz için giremiyoruz. Buradaki kiliseden ve saat kulesinden çalıyor. Burası da çarşımız. Çok karanlık olduğu için her yere çekemiyorum ve bir yerlere giremiyoruz. O yüzden çok üzgünüm. Çünkü birazcık geç kaldık bu hostel işini halletmekten dolayı. Ama çarşımız, yani çarşımız değil, herhangi bir sokağa. Yine Stephanplatz'ın oraya gidiyoruz. Arkadaşımızla buluşacağız. Günden herkese merhaba. Yine Stephen oraya geldik. Şimdi bunun iç taraflarını gezeceğiz sanırım. Belli değil, daha ona karar veremedik. Bu da buranın gündüz görüntüsü. Devlet Opera binasına gelmiş bulunmaktayız. Yapıların hepsi kocaman olduğu için asla kadraja sığdıramıyorum. Ve bayağı uzağa gitmem gerekiyor hepsini göstermek için. Çok zorlu bir gezi oluyor o yüzden. Tabii ki yine mükemmel heykeller var. Burada Otel Bristol var. Tekrar Goethe'nin heykeline geldik. Burası da Burggarten bahçeleri sanırım. Ya da sarayı olması lazım. Bu gördüğünüz yer ise Mozart heykeli. Yere bir sol anahtarı çizmişler. Mozart heykeli çok güzel. Yakından da aşırı güzel gözüküyor. Şimdi şu karşı tarafta çok değişik bir yapı var. Oraya gidiyoruz. Oralara da bakalım. Stephanplatz'ın içine çok girmek istedim. Çünkü yeraltı mezarları varmış orada. Biliyorum birazcık sıkıcı bir vlog gibi oluyor ama üzgünüm. Dün bu arada St. Patrick's Gününü kutladık dışarıda. Gayet güzel ve eğlenceliydi. Herkes böyle yeşil şapkalar, işte o yoncalar falan her yerde vardı. Eğlenceli bir gündü. Geldiğimiz parkta büyük bir saray şu an. Mükemmel bir heykel var şurada, onu göstereceğim. Burada da sarayın mimari yapısı ve parkı var. Şimdi diğer tarafını da gösteriyorum size. Yani heykellerin hepsi o kadar güzel ki ve yani hem işte doğayla iç içe yapmışlar. Hem de büyük, ferah ve rahatlatıcı bir yer. O yüzden çok hoş yani. Burada heykelin büyüklüğünü ve güzelliğini görebilirsiniz. Kocaman bir yer. Burada bir müze var. Burası arkeoloji müzesi gibi bir şey. Buraya bakarım. Belki girebiliriz. Belli olmaz. Saat tam 12 ve Votiv Kilisesi'nin önündeyiz. Her saat başı olduğu gibi çanlar yine çalıyor. Sarayı'na gelmiş bulunmaktayız. Burası kocaman bir alan. Dünden beri yürüyoruz. Yine o kadar çok yürüdük. Dün 30.000 adımdan fazla adım attık. Bugün de daha 15.000'deyiz ama daha gün bitmedi. Size buranın büyüklüğünü göstereyim. Burada yine bir heykelimiz var. Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Bir merkez burası. Ve şöyle binalarımız var. Bunların içine girmek pahalı. Normalde biz içlerine girmek istiyorduk. Ama hepsinin fiyatı 15 euro, 17 euro ve biz kaldığımız yere zaten ondan daha az fiyat verdiğimiz için pek girmeyi tercih etmedik açıkçası. Prag'da daha fazla yere gideceğimizi düşünüyorum. Çünkü orada 3 gün kalacağız ve rahat rahat gezeceğiz. Burada birazcık sıkışık oldu. Ben daha önce geldiğim için buraya benim için pek bir problem yok. Çünkü ben gezdiğim yerleri tekrar gezdim. Görmediğim yerleri de ekstra görmüş oldum. Hala Hofburg'un içindeyiz. Yani bir iç kısmı dik. Burayı dün gece size göstermiştim ama gündüz gözüyle daha güzel. Şu heykel çok hoşuma gitti. Ondan sonra burada Sisi Müzesi var. Buranın çok ünlü prensesi varmış önceden. Onun müzesi.
Bu güzel tatlılar bize <sighs> böyle bir açlık getirdi. Kanoli var. Bunların neyle olduğunu bilmiyoruz. Şimdi deneyeceğiz alıp. Vanilyalı aldık. Şimdi bunu deniyorum. Güzel bu arada. Milföyümsü bir hamur. İçinde vanilyalı krema düşünün. Ama kreması çok güzel. Hamuru biraz sert ama güzel. Kruvasanla milföy arasında. Sıra bu cevizli ve büyük olanda. Bu biraz daha sert. Ben bunu beğenmedim çok. Hamuru çok kıtır ve kreması da değişik. Bu kaldı. Bundan almayın gelirseniz. Küçükten alın. Kolanın çikolatalısından da aldık. Çünkü denemek istedik. Buna tadına bakıyoruz. Fındıklı bir çikolata kreması var. Güzel ama vanilyalısı daha güzeldi bende. Bu arada göstermeyi unuttum. Ama şu an şinitsel yemeye geldim. Çünkü burada son günümüz. Ve şinitsel yemeden gitmeyelim dedik. Güzel normal bir şinitsel gibi geldi bana. Çok değişkenliği yoktu. O kadar yorgunum ki artık sadece oturup dinlenmek istiyorum. Yine bir 25.000 adım falan attık. Birazdan buradan yemekten sonra Prag otobüsümüz var, oraya geçeceğiz. Ondan sonra da Prag yolculuğumuz başlayacak.